Merhaba arkadaşlar, Daima Türkçe YouTube kanalına hoş geldiniz. Milli Edebiyat'ın ikinci kısmıyla beraberiz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi Milli Edebiyat e, yazarları arasında Reşat Nuri ayrı bir yere sahip. Çok okunan bir yazar. Niçin çok okunuyor? Yapıtlarında konuşma dili egemen. Çok rahat. Gözlemi gayet güzel. Canlı bir üslup var. Bu da okunmasını kolaylaştırıyor. Ayrıca şunu da söyleyelim arkadaşlar. Bazı romanlar vardır, yazarından daha meşhurdur denecekse eğer, bu Reşat Nuri için de geçerli. Çalıkuşu romanı yazarı kadar önemli, hatta bazen yazarından daha önemli diyebiliriz. Çalıkuşu arkadaşlar. Farklı konular, yanlış batılılaşma, inançlar, yurdun değişik kısımları, eğitim, özellikle kendisi de bir eğitimci olduğu için arkadaşlar Reşat Nuri'nin roman kahramanları arasında bir hayli öğretmen vardır. Öğretmen. Çok fazla öğretmen karakteri var arkadaşlar. Evet, öğretmen karakteri. Şimdi Çalıkuşu'nu mutlaka bileceksiniz. Acımak mutlaka bilinecek. Yeşil Gece, Yaprak Dökümü, Dudaktan Kalbe, bakalım şöyle Damga, Akşam Güneşi, başka Harabelerin Çiçeği biraz dikkat çekici olabilir. Kan Davası. Anadolu notlarını mutlaka bileceğiz arkadaşlar. Reşat Nuri'nin Anadolu notlarını. Öyküleri var. Yani bilinse fena olmaz. Balıkesir Muhasebecisi bir tiyatro. Bunu da bilmekte yarar var. Şimdi arkadaşlar Çalıkuşu'nda kim var karakter olarak? Feride ve Kamuran var. Feride ve Kamuran. Bunlar akrabadır. Feride'nin anne babası olmadığı için teyzesi bakmaktadır. Yani Kamuran'ın annesi. Evlenmeye karar verirler. Fakat düğüne birkaç gün kala bir kadın Feride'ye mektup getirir ve Kamuran'ın bir başka kadınla yurt dışında evlendiği haberini getirir. Bunun üzerine Feride düğünü yapmaz, vazgeçer evlenmekten, Anadolu'nun köylerinden birine görev yapmaya gider. Zeyniler Köyü meşhur bir köydür roman içerisinde. Ee, roman Feride'nin Anadolu'da yaşadığı sıkıntıları ve aşkını, hatıralarını, günlüğünü tutmasıyla devam eder. En son Doktor, Doktor Hayrullah Feride'yi korumak için onunla kağıt üzerinde bir evlilik yapar. E, Feride'nin hala Kamuran'a aşık olduğunu fark eden Doktor Hayrullah tekrar e, Kamuran'a dönmesini sağlar ölümünden sonra, kendi ölümünden sonra yazdığı vasiyetiyle. Evet. E, Başka Acımak'ta Zehra öğretmen var. Onu da not edelim arkadaşlar. Zehra öğretmen babasına karşı kin besleyen bir karakterdir. Babası kim? Mürşid Efendi. Mürşid Efendi babasına kin beslemektedir Zehra. Niye? Ee, yanlış e, tanıtılmıştır. Annesi, anneannesi babasını yanlış tanıtmıştır. Ondan dolayı erkeklere karşı, babasına karşı olumsuz duygular beslemektedir. En son e, babasının öldüğü haberi ya da ölüm döşeğinde olduğu haberi kendisine gelir. Kabul etmek istemez babayı ama en ısrarlara dayanamaz, görmeye gider, yetişemez. Babasının yine bir hatıra defterini görür. Dikkat edin, hatıra defteri romanlarda sıkça kullanılıyor. Hatıra defterini görür, yaşananları fark eder, öğrenir, babasının aslında masum olduğunu anlar. Büyük bir pişmanlık ve rahatlamayla e, hayata yeniden döner. Yeşil Gece'de Ali Şahin öğretmen var. Onu not edebilirsiniz. Yaprak Dökümü'nde Ali Rıza Bey bir ailenin dağılması anlatılır arkadaşlar. Refik Halit Karay. Resimde de gördüğünüz gibi bir kirpi. Okları batar kirpinin. Refik Halit de kirpi takma adını kullanır. Çünkü eleştirileri ok gibi batar arkadaşlar. Mizah ve eleştiri yönü çok güçlüdür. Kirpinin okları gibi batar sözleri. Ondan dolayı da arkadaşlar sürgüne gider. Bu sürgünlüklerden arta kalan hediyeler vardır, eserler vardır. Gurbet hikayeleri ve sürgün romanı, bunlar sayılabilir. Ee, başka günlük hayatı canlı bir üslupla, gülünç yanlarıyla karikatürize eder, çarpıcı, zeki e, ve nüktelidir. E, e, toplumdaki çarpıklıkları zeki ve nükteli bir şekilde, çarpıcı bir şekilde anlatır. Güçlü gözlem yeteneğini söyledik arkadaşlar. Kıvrak bir dili var Refik Halit Karay'ın. Kıvrak bir dili. E, memleket hikayeleri, gurbet hikayeleri. Gurbet sürgünlerden artık alan, yani bugünkü Anadolu'nun dışında, memlekette Anadolu içindeki hikayeler. Sürgün, Nilgün Çete, bunlar önemli eserler. Şifreledik. Sürgüne gönderilen Yezid'in kızı Nilgün, İstanbul'un iç yüzünü bilen kadınlar tekkesinden bir çete kurarak sahip olduğu anahtarla bugünün sahilisi oldu. Sürgün, Yezid'in kızı Nilgün, bakın şifre gayet net, açık. Eleştirileri Kirpi'nin dediklerinde toplamış daha çok. Kirpi'nin dedikleri. Evet arkadaşlar, burada e, eserler arasında e, gurbet hikayeleri daha dikkat çekici, e, memleket hikayeleri, Kirpi'nin dedikleri ve e, diğer romanlar arasında sürgün, bunlar dikkat çekici olabilir. Geçelim.
Ebubekir Hazım Tepeyran, ÖSYM sınavın birinde sordu. Bir paragraf içerisinde bilgide yer almıştı. Küçük Paşa önemli romanıdır. Köy yaşamını anlatan bir eserdir. Bilginiz olsun, biraz detay bir karakter. Detay bir yazar, karakter demeyelim. Hamdullah Suphi Tanrıöver de ÖSYM sınavda sordu. Hatip'ti, e, Dağ Yolu Güne Bakan adlı düz yazı eserleri vardı. İstiklal Marşı'nın kabulü sırasında mecliste okuyan kişiler İstiklal Marşı'nı Türkçülüğün savunucularındandır. Yani İstiklal, İstiklal Marşı'nı okuması hitabetinin güçlü olmasıyla ilişkilendirilebilir. Hamdullah Suphi Tanrıöver. Halide Nusret Zorlutuna öğretmen, yurdun dört bir tarafını gezen bir öğretmen. Git Bahar e, şiirleri önemli. Yayla türküsü yurdumun dört bucağı, yurdun dört bir tarafını gezmiş olması arkadaşlar. E, Sisli Geceler, Aşk ve Zafer de yine dikkat çekici eserlerine olabilir. Ama her zaman sorulabilecek bir karakter olarak, bir e, sanatçı olarak durmuyor. Detaylarda e, sorulabilir. Zor sorularda sorulabilir. Rıza Tevfik Bölükbaşı, Filozof Rıza diye bilinir. Felsefe derslerini kitaplaştırmıştır. Serabı Ömrüm şiir kitabıdır arkadaşlar. Evet. Ahmet Hikmet Müftüoğlu, Çağlayanlar, bir dönem yüz temel eser vardı. yüz temel eser içerisine geçiyordu. Kahramanlık hikayeleri, milli mücadele hikayeleri, Haristan ve Gürcistan yirmi iki hikaye ve Gönül Hanım romanını bilmeniz gerekiyor Ahmet Hikmet Müftüoğlu'nda. Şimdi milli edebiyat dönemi içerisinde yer alıp da bağımsız olan sanatçılar var. Mehmet Akif gibi, Yahya Kemal gibi. Bunlara da değinelim arkadaşlar. Mehmet Akif soru anlamına bakıldığında, yani nasıl sorulabilir, nasıl çıkabilir? Aruzu Türkçe'ye ustalıkla uygulamış bir şair. Bunu bileceksiniz. Bu bir. İstiklal Marşı'nın şairi dememiz zaten gerek yok. Bunu adınız gibi biliyorsunuz. Ee, bütün şiirlerini aruzla yazmıştır. Bütün şiirleri. Nazmı nesre yaklaştırmıştır. Bu yönüyle kime benzer arkadaşlar? Fikret, Tevfik Fikret de Nazmı nesre yaklaştırmıştır. Eskiden sorularda Tevfik Fikret'le beraber Akif karşılaştırılarak sorulur. Mesela ikisi de Nazmı nesre yaklaştırmıştır. İkisinde de ideal bir nesil hayali vardır. Mehmet Akif yeğeni Asım'ın şahsında Asım'ın nesli diye bir nesil hayal eder. Tevfik Fikret oğlu Haluk'un şahsında yeni bir nesil hayal eder. O nesle şiirler yazar. Ee, ve manzum hikayeler yazarlar. Her ikisinde de vardır manzum hikaye. Yani şiir ama şiirle hikaye anlatır Mehmet Akif. Sokağın dili şiirin dili haline gelmiştir. Sokağın dili, şiirin dili. Ve toplumsal konular, toplumsal çöküntüler şiirde yer alır. Dini konular vardır, savaş yılları vardır, kahramanlık konuları vardır ki e, Çanakkale şehitlerini hemen hatırlayacaksınız. E, bir destan, Çanakkale destanı. E, dinle Din ve ilimi aynı kefede ele alan bir şairdir Mehmet Akif. Yaşadığı dönem itibariyle kız çocuklarının ısrarla okutulmasını söyleyen bir şair Mehmet Akif. Ahlaki ve didaktik şiirler yazar. Toplumsal değişim ve dönüşümü sağlama adına. Dini lirizmi söyledik. Betimleme var şiirlerinde. Öyküleme tekniğini manzum hikayelerle bunu yapmış oluyor arkadaşlar. Küfe, Seyfi Baba, Mahalle Kahvesi gibi manzum hikayeleri vardır. Dilde sadeleşme var. Evet, başka Batı kültürünü biliyor ama gelenekselle beraber onu birleştiriyor. Batı'nın ilmini alınız. Fakat yani alırken ilmi alın. Bize ait kültürü bozmadan ilmi alın. Bunu anlatıyor şiirlerinde Mehmet Akif arkadaşlar. Evet, Safahat bölümlere ayrılmış. Safahat Hakk'ın Sesleri, Süleymaniye Kürsüsü'nde, Fatih Kürsüsü'nde, Hatıralar, Gölgeler, Asım diye. Manzum hikaye söyledik. Şiir ama hikaye anlatıyor. Seyfi Baba, Küfe, Mahalle Kahvesi bunlar önemli manzum hikayeleri Mehmet Akif'in arkadaşlar. Yahya Kemal bir diğer bağımsız şairimiz. İstanbul şairi, İstanbul aşığı bir şairdir Yahya Kemal arkadaşlar. Milletvekilliği yapmaktadır. Ankara'nın neyini seviyorsun diye sorarlar. Ne der? İstanbul'a dönüşlerini seviyorum. Öylesine bir İstanbul aşığı. Yine aruzu başarıyla kullanmıştır. Eski nazım biçimleriyle yeni konular işlemiştir. Kendisi tarihçidir arkadaşlar. Albert Sorel'den tarih dersleri almıştır. Fransa'da tarih eğitimi görmüştür. Parnasizmin etkisinde neoklasik, yani bunu niçin söylüyoruz? Ne Yunanilik ya da neoklasik, divan şiirini modern şekilde yorumlamıştır arkadaşlar. Divan şiirini modern bir şekilde yorumlamıştır. Yani e, eski edebiyatla yeni edebiyatı aynı çatı altında ele almıştır. Sözcük seçimi mükemmeldir. Şiirde mükemmeli yakalamaya çalışır. Serin servi kelimesini yıllarca düşünmüştür. Serin servi kelimesini. Serin kelimesi siyah demiştir, uzun demiştir, yeşil demiştir. İçine sinmemiştir arkadaşlar. Sözcük seçiminde titizdir. Ee, şurada bir ifade var. Lirik epik şiirler yazmıştır. Kahramanlık şiirleri var ama lirik çizgide kahramanlık şiirleri, aşk, tabiat, deniz, ölüm, sonsuzluk, ufuk, Yahya Kemal'in şiirlerinde sıkça geçen kavramlardır arkadaşlar.
Evet. Ee, Ok şiiri hariç bütün şiirlerini aruzla yazmıştır. Ok önemli. Sorularda genelde bir şiiri hariç hepsini aruzla yazmıştır denir. Fikret'in İstanbul'u kötüleyen Sis şiirine siste söylenişle karşılık verir. Türk tarihi, Türk sanatı şiirlerinde başarıyla ele alın, alınır arkadaşlar. Evet. Yavuz Sultan Selim'e şiiri yazmış, Üsküdar'a şiir yazmış. Başka Mercidabık Ridani şiirleri var. İstanbul'un bölgelerine Çubuklu Gazeli, Koca Mustafa Paşa, oraya şiir, Erenköy'e şiir, İstanbul'a zaten genel anlamda şiir. Sana dün bir tepeden baktım aziz İstanbul diye başlayan şiiri. Görmedim, gezmediğim, sevmediğim hiçbir yer. Ömrüm oldukça gönül tahtına keyfince kurul, sade bir semtini sevmek bile bir ömre değer. Evet, İstanbul aşığı bir şair. Arkadaşlar, Ö S Y M sınavda sordu. Şiirlerini ölümünden sonra kitaplaştırdılar. Kendi gök kubbemiz Eskişehir'in rüzgarı ile. Eskişehir'in rüzgarından kasıt divan etkisi var ve dil biraz daha ağırdır arkadaşlar. Divan etkisi var, dil biraz daha ağırdır. Rübailer var. Bazen diğer kitabın içerisinde yer almıştır. Hayyam Rubailerin Türkçe söyleyiş. Düz yazıları Aziz İstanbul önemli, Eğil Dağlar önemli arkadaşlar. Evet, çocukluğum, gençliğim, siyasete bir hatıralarım. Evet, bunlar da dikkat çekici olabilir. Magazinsel olarak tartışmalı taraflar da var ama oraya girmeyeceğiz. Sadece kısa bir şey söyleyelim. Celile Hanım Nazım Hikmet'in annesidir. Yahya Kemal Nazım'ın Heybeliada Askeri Lisesi'nde, Deniz Askeri Lisesi'nde tarih öğretmenidir. Celile Hanım'la bir diyaloğu vardır. Anlatıldığına göre olay şöyle gelişir. Nazım bu gidişten mutlu değildir. Bir gün bir not yazar ve Yahya Kemal'in e, montunun, paltosunun cebine bırakır. Bu eve tarih öğretmenim olarak girebilirsin ama babam olarak asla diye bir ifade yazar. O günden sonra Yahya Kemal ile Celile Hanım'ın arası da soğur. Böyle bir de magazin bilgi vardır bunlarla ilgili arkadaşlar. Bir başka konuda tekrar görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Daima Türkçe YouTube kanalına abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar, başarılar dilerim arkadaşlar.